Hayırdır Halil İbrahim? Ne işin var burada?
Seni öldürmeye geldim.
Nasıl yapacaksın bunu? Bakışlarınla mı?
Yılmaz. Tedbir al. Yanına geleceğim. Koğuşuna gireceğim. Seni orada geberteceğim.
Sana normalde bu telefonların dinlendiğini söylerdim ama. O kadar uçuyorsun ki. Hiç kimse seni ciddiye almaz.
Hiç kimse benim Yılmaz. Hiç kimse benim. Beni ciddiye al.
Evet. Orada kalmıştık değil mi? Hiç kimsesin sen. Seni gebertecektim. Hata yaptım. Hata yaptım. Çok konuştum elimdeyken seni gebertecektim.
Ben sana hep söylüyorum. Çok konuşuyorsun.
Hop! Otur oturduğun yerde. Daha sana söyleyeceklerim bitmedi. Dur dur bir dur. Dur bir dur. <laughs> Bunu görmem lazım.
Bırakın, ayrılın! Ayrıl! Ayrılın, bırakın! Ayrıl! Yürü, yürü, yürü! İbrahim, bir çay daha içer misin? İçerim bak.
Hoş geldine geldik. Misafir kabul ediyor musun Halil İbrahim?
Bir haftadır senin gibi bir misafir bekliyorum Yılmaz. Hoş geldin.
Beyler, hadi siz de çıkın avluya.
Halil İbrahim abi.
Kardeşim, bu sizin meseleniz değil. Hadi.
Dağda kızıl ot biter, içinde keklik öter. Dağda kızıl ot biter, içinde keklik öter. Eşkıyadan da beter. Uslan be Halil İbrahim, uslan be Halil İbrahim.
Çok yorulmadın inşallah. Benim sıram.
Kıvırcık saçlarına, kar düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına, yaslan be Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına, kar düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına, yaslan be Halil İbrahim. Derede su durulur, dal köprüler kurulur. Derede su durulur, daldan köprü kurulur. El yerine vurulur. Aslan be Halil İbrahim, aslan be Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına, kar düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına, yaslan be Halil İbrahim.
O babası olacak Nemrut vurmuş karına. Bu evden ancak ölün çıkar demiş.
Sen ne diyorsun Edanur?
Sevda. Hadi sen bir ablana yardım et. Vurmuş derken?
Bildiğin tokat atmış. Tamer'i de kapısının önüne dikmiş. Her zamanki Leto ailesi işte. Ben onlardan değilim diye zulümleri bana zannediyordum ama fark etmiyor onlar için belli ki.
Zeynep de onlardan değil. Sizin yemeğinizi. Turan, Osman. Zeynep'i almaya gidiyoruz.
Kalabalıkmış orası. Rızvan Leto yeni bir ekip getirmiş.
Fark etmez dayı. Hep aynı adamları dövecek değiliz.
Evet.
Osman, Derviş diyor ki bu adamlar profesyonel.
Biz de boş kaset değiliz. Cemal'le Sıtkı'yı alalım mı?
Yılmaz'ın dışarıda olduğu bir dünyada bu ev boş kalmayacak.
Halil İbrahim.
Çok özledim seni.
Ben de seni çok özledim. Sen nasıl girdin buraya? Dışarıda bir sürü adam var.
Karımı almaya geldim. Kimse bana engel olamaz.
Nasıl gideceğiz peki? Balkondan mı çıkacağız?
Hayır. Kapıdan çıkacağız.
Kapı kilitli ama Tamer sana anahtar.
Tamam çağır gelsin açsın kapıyı.
Tamer! Tamer gel buraya, aç şu kapıyı.
Zeynep sesleniyor, ben bir bakayım.
Nedim anne sen zahmet etme, bakarım ben.
Hadi git oğlum o zaman.
Tamer gel buraya, aç şu kapıyı.
Ne var ne? Ha söyle. Allah Allah, patladın mı ya?
Geride dur biraz.
Ha söyle ne var? Lan. Lan lan lan. Al.
Yürü.
Gürültü geliyor. Duyuyor musunuz?
Nereden geliyor bu ses? Tamer'im. Ne işi var bu yılan başının bizim evde?
Halil İbrahim!
Yaklaşma! Bırak o silahı.
Dur oğlum dur.
Yoksa önce oğlunun boynunu kırarım. Sonra da bir şarjörü beynine boşaltırım.
Rızvan Bey bir şey yap. Rızvan Bey. Halil İbrahim dur.
Kadınların önünde bana bunu yaptırma.
Rızvan Bey. Yapma kurban olayım. Oğlum sakin ol. Bırak uşağımı dedim. Yapma. Zeynep. Halil İbrahim. Oğlum bir sakin ol. Bak. Biz var ya.
Siz ne anne, siz ne?
Biz de Zeynep'i evine gönderelim diye konuşuyorduk.
Bana burada tokat atıp bu evden ölün çıkar diyen babamla mı konuştunuz bunu?
Zeynep. Defol git. Al karını defol git. Asiye sakin ol.
Bağırmayın. Durun. Durun.
Halil İbrahim yapma oğlum.
Durun.
Sık hadi. Sık da bitsin bu iş. Hadi.
Halil İbrahim.
Buraya seni öldürmeye gelmedim. Karımı almaya geldim. Ama bekle beni. Seni öldürmeye de geleceğim.
Defol git al karını defol git. Allah'ın cezası. Rızvan.
Halil İbrahim dur, dışarıda adamlar var.
Tamam. Sen beni burada bekle.
Benden selam olsun Bolu Bey'ime, Bolu Bey'ime. Çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır, yaslanmalıdır.
Bizim aksiyon başladı.
At kişnemesinden, kalkan sesinden, kalkan sesinden.
Halil İbrahim yakalayın.
Dağlar seda verir, seslenmelidir, seslenmelidir. At kişnemesinden, kalkan sesinden, kalkan sesinden.
Acele etme Turan.
Dağlar seda verir, seslenmelidir, seslenmelidir.
Halil İbrahim.
Atla atla Turan. Sıkı tutun ha. Haydi.
Halil İbrahim geliyorlar.
Düşman geldi tabur tabur dizildi, aman dizildi. Alnımıza böyle yazı yazıldı, yazı yazıldı. Tüfek icat oldu, mertlik bozuldu, mertlik bozuldu.
İyi misiniz?
Eğri kılıç kında paslanmalıdır, paslanmalıdır. Tüfek icat oldu, mertlik bozuldu, mertlik bozuldu. Eğri kılıç kında paslanmalıdır,
Halil İbrahim.
Hadi evimize gidelim.
paslanmalıdır. Köroğlu düşer mi hele şanından, aman şanından? Çoğunu ayırır er meydanından, er meydanından. Kırat köpüğünden, düşman kanından, düşman kanından. Çizme dolup şalvar ıslanmalıdır, ıslanmalıdır. Kırat köpüğünden, düşman kanından, düşman kanından.
Hadi eyvallah.
Çizme dolup şalvar ıslanmalıdır, ıslanmalıdır.
Cengiz Bey özür için sadece Fikret Leto ile Halil İbrahim Karasu gelsin dedi.
Tabii tabii. Sadece ikimizin özrü yeter.
Yalnız üstünüzde silah varsa bırakın.
Şişt. Yavuz.
Evet.
Bagajda böyle makinalı taramalı bir şeyler var mı? Çünkü bunlar özür özür dilemez. Birazdan ortalık karışır.
Levent gerçekten özür dileyeceğimizi mi düşünüyorsun sen yoksa saçma şakalarından bir tanesi mi?
Ne şakası, şaka maka yapmıyorum da. Oğlum baksana, burası öyle fırça atıp elini kolunu sallayarak çıkabileceğim bir yer değil diyorum.
Levent eğer korkuyorsan şu arabalardan bir tanesinin içine gir, bagajına falan saklan, tamam mı?
Ya çok korkuyorum, altıma kaçıracağım. Ben ne korkacağım da? Uzunlar siz korkun. Vallahi gözümü kapatıp böyle rastgele havaya ateş etsem birinizin kafasına gelir.
He.
Beyler, eğer muhabbetiniz bittiyse az daha alalım da içeriden ses gelirse burada toplu hedef olmayalım.
Hayırlısı.
Kale gibi ya. Roket moket mi atsak burayı?
Kaldır kollarını.
Gel.
Geldiler abi.
Al içeri. Gel bakalım Fiko. Gel. Geçin oturun şöyle. Bu da Halil İbrahim mi?
Halil İbrahim. Tanıştırayım sizi. Bu da Davut'un kardeşi Cengiz. Aslında ailesi iyidir ama sen de bilirsin. Her aileden bir çürük elma çıkar.
Çürük elma. Şimdi bakın çürük kardeşler. Abim dedi ki çocuklar gelsinler. İnsan gibi özürlerini dilesinler, çekip gitsinler.
Yoksa normalde muhatap olacağım adamlar değilsiniz.
Normalde sen de bizim muhatap olacağımız adam değilsin de. Davut'la muhatap olmak istedik biz. O da önce kardeşimi halledin, sonra gelin deyince sana geldik.
Ne diyor lan bu Fiko? Halledin halledin.
Diyor ki, sizin mekanınızda çok sevdiğimiz bir dostumuzun gencecik evladı öldürüldü. Efendi ol, önce bir başsağlığı dile. Bizim konuyla bir alakamız yok ama peşini bırakmayacağız de. Size yapılan bize yapılmış sayarız gibi konuş ki biz de seni dinleyelim. Sonra da bu söylediklerini abinden de duymak isteriz diye hep beraber bir toplanalım, Davut'a gidelim diyor.
Ne diyorsunuz oğlum siz lan? Ha? Ne zannediyorsunuz lan kendinizi? Ha? Böyle kendince havalara girmişsin. Ortalıkta konuşuyormuşsun benim olduğum yer benimdir falan filan diye. Ha? Ne zannediyorsun lan sen kendini? Kimsiniz lan siz? Ha? Kimsin oğlum sen İbo? Ha? Sen bu silahın ticaretini yapan ama silah sıkmayı bilmeyen zengin züppeleriyle karıştırdın galiba bizi ha? Kalkın lan buradan. Kalkın defolun. Gelin lan buraya. Alın bunları kaldırın.
Kalkın lan. Kalk. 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 Kalk kalk. Kalk. Hadi. Hadi.
Bağırma lan! Ara Davut'u. Ara dedim lan sana Davut'u.
Tamam. Tamam. Ah. Tamam. Tamam.
Davut. Ben Halil İbrahim. Kardeşin Cengiz'le konuştum. Özür diledim. Bir de abim duysun dedi. O yüzden aradım seni.
Lan. Yürü.
Sakin, sakin, sakin.
Aç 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 aç.
Kaç kişi var içeri?
Ya bir kişi gördüm indi o da. Bilmiyorum kaç kişi var.
Aç, aç. Hop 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 dikkat et.
Tamam, tamam.
Siz beni koruyun be.
Dikkat et daha.
Tamam, hadi.
Gel.
Geç.
Temiz, gel. Üç kişi var beyler.
İyi misiniz? İyiyiz.
İyiyiz. İyiyiz.
İyiyiz. İyi, iyi.
Halil.
Yalnız çok güzel özür diledik.
Hadi gidelim hadi.
Hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi.
Eyvallah.
Bas bas.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.